2023 YKS tayfa dikkat, büyük fırsat, ek yerleştirmelerde kontenjan patlaması yaşandı. Genel kontenjanlarda büyük artış var. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2023 YKS ek yerleştirme takvimi açıklandı ve ek tercihler yarın saat 14 itibariyle başlıyor. Herkese hayırlı olsun. Daha önceki videolarımızda değindiğimiz bir konu vardı. Ek tercihlerde kontenjan patlaması olacak diye arkadaşlar, öyle de oldu. Arkadaşlar ek tercihlerde bu sene gerçekten çok büyük bir kontenjan artışı var. Yayınlanan ön kılavuza göre 162.980 boş kontenjan oluştu arkadaşlar. Hatırlarsanız genel yerleştirmelerden sonra boş kontenjan sayısı 25.387 olmuştu ve biz ne demiştik? Kazanıp da kayıt yaptırmayanlarla beraber bu sayı artacak demiştik. Öyle de oldu arkadaşlar. Şimdi kazanıp da kayıt yaptırmayanlarla beraber bu sayı 163.000'e yaklaştı arkadaşlar. Burada en dikkat çekici olan nokta bu kontenjanların 150.119'u puanı yeten herkese açık genel kontenjanlar arkadaşlar. Bu çok önemli. Tekrar edeyim. Bu kontenjanların 150.119'u puanı yeten herkese açık genel kontenjan arkadaşlar. Çok ciddi bir kontenjan artışı var. Yine daha önceki videolarımda söylediğim gibi 100-150 bin arası kontenjan olabilir demiştim. Hatta 150 bin aşabilir demiştim. Öyle de oldu. Bu çok önemli. Doğru bir tercih listesiyle puanınızı baz alarak liste oluşturursanız bu artış size çok büyük avantaj olacak arkadaşlar. Aman kılavuzu iyi inceleyin değerli arkadaşlar. Biz sizlerle olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.